Gidiyor. Mükemmeldi. Şefim hayırlı yollar, kolay gelsin. Kazasız gider belasız gelirsiniz. Dikkat edin kendinize. Hayırlı, hayırlı yollar şefim. Evet arkadaşlar. Oo arkadaşlar bayağı vagonlar var. Mükemmel bir trenini gönderiyoruz arkadaşlar. Mükemmel bir yirmi iki binlik. Oo arkadaşlar bitmeyen vagonlar. Daha bitmeyen vagonlar. Biraz daha yükleyeceğiz. Oo arkadaşlar yirmi iki binliğimizin oo bitmeyen vagonlar. Arkada arka ramporda Nitaş Lojistik de var. Evet, yarim leylemeli, güzelim eylemeli. Tam bir dakika geçti ancak vagonlar bitti arkadaşlar. Görüşürüz. Ali abi. Yola çıktı. Gitti. Yola. Elim lazım dokuzu. Yola çıktı. Elim lazım dokuzu. Yola çıktı. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Hah. Ve gitti arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. yirmi iki binliğimiz geçti. Ka- Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Mükemmeldi. Elif Naz'ın lokosu yola çıktı. Gitti yola. Gitti yola. Elif Naz'ın lokosu yola çıktı. Yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.